Herkese merhabalar. Güzel bir videoda, güzel bir manzaradan aslında size e, yeni çıkan bir kamera hakkında konuşmak istedim. Bu kameramızda Sony'nin çıkardığı A yedi beş. Çok tartışma konusu oldu bu kamera. Ben de bu kamera hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu videomuzda kameranın çok teknik özelliklerine girmeyeceğim. Bu kamerayı çok fazla eleştirenler oldu. Öncelikle kameranın değerlendirmesine gelecek olursak, bu kamerayla ilgili birçok e, Reels falan çekildi, videolar çekildi. Bu videolarda genel olarak gördüğüm kamerayı beğenmedikleri. Ne sunuyor bu kamera bize? dört K dört iki iki on bit H iki yüz altmış beş, H iki yüz altmış dört çekim yapabiliyor. Ee, işte Open Gate yok diye, dört K'dan fazla çözünürlük yok diye vesaire vesaire. Yani A yedi dördün üstüne çok fazla yenilik koymadı ve pahalı diye eleştiriliyor bu kamera. Aslında ben de katılıyorum yani bu fiyat bandında daha aşağılarda hatta ya da yakın çerçevesinde çok fazla model var ve birçoğu bu kameradan çok daha iyi özelliklere sahip. İşte yedi K çeken var, Open Gate çeken var, on iki bit çeken var, RAW çeken var. Teknik özellikler babında evet yani çok daha donanımlı kameralar var. Mesela Nikon'un yeni çıkarttığı Z R gibi. <clears throat> O konuda eleştirilere ben de katılıyorum. Mesela Ömer Faruk bir tane Reels çekmiş, Kutay Kösem ve diğerleri. Hatta o Ömer Faruk'un çektiği e, Reels'ın e, altındaki yorumlara da bakarsanız yani birçok kişinin bu kamerayla ilgili eleştirisi olduğu, haklı bir eleştirisi olduğunu olduğunu görürsünüz ve ben de buna katılıyorum. Ama benim bu videoyu çekme amacım şu kamera kötü olmuş, böyle olmamalıydı gibisinden değil. Bu videoda biraz değinilmeyenlere değinmek istiyorum. <laughs> Soğuk. <laughs> Üşüdüm lan. Aslında değinilmeyen noktalardan bir tanesi de, ben iki noktaya değinmek istiyorum. Bir tanesi de çok fazla mı takılıyoruz bu teknik özelliklere? Yani e, bence baktığımız zaman e, evet bak şu konuda hemfikiriz. Fiyatına göre bence kötü bir kamera. Teknik özellik bakımından. Ama çok teknik özelliğe bakıyoruz. Çok teknik özelliklere takılıyoruz bence. Ee, mesela ben Sony F X üç kullanıcısıyım. F X üçü övmeyeceğim burada. Yani e, Sony'nin yeni çıkarttığı A yedi beş de e, dört iki iki e, videolar çekebiliyor on bit. E, dinamik aralığı da iyi, sensör kalitesi de iyi. Ya benim demek istediğim kısa şu. E, Kamera aslında e, yeter yeteri kadar iyi. İyi görüntüler çekebiliyor. Yani e, kim yani alanı üzecek bir kamera değil bence. Mesela on bit çekiyor. Color yaparken on biti yırtmanız çok zor bir ihtimal. Evet, on iki bit olsa çok daha iyi olurdu. Evet, doğru olurdu. Ama on bit de gayet iyi. Yani on bitin e, ya bu on bit çekiyor, kötü color yapıyoruz, yırtılıyor e, diyeni duyamazsınız yani. Mesela Sony F X üçte on bit dört iki iki çekiyor. Bu kameralar, ya F X üçte çekilen sinematik görüntülere bakabilirsiniz. Hatta bir tane film çekildi onunla. Tabii P R için ama yine de bakabilirsiniz yani. Gayet iyi. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Yeni çıkan A yedi beşten çok daha iyi kamera alsanız da o otomatikman sizin çok daha iyi e, görüntüler üreteceğiniz anlamına gelmiyor. Çok daha sinematik çekeceğiniz anlamına gelmiyor. Sizin burada bu kameranın ne kadar hakkını verebiliyorsunuz? Aslında önemli olan o. Arkasındaki e, direksiyonun başındaki sürücüyü biz unutuyoruz. Bunu es geçiyoruz. Yani bir kamera alacaksın, evet eyvallah. E, almışken de iyisini almak istiyorsun. Tabii ki buna e, katılıyorum. Bu çok normal ve doğal olarak e, olmasını istediğimiz bir şey. Ama şu e, konuyu es geçiyoruz. Abi ben bu kameranın hakkını verebilecek miyim? Şimdi on iki bit RAW çeken Nikon Z R. Gerçekten çok güzel kamera. Fiyatına göre efsane. Ama sen bu kameranın hakkını verebilecek misin? Ya da diğer versiyonlar Panasonic'te olsun, işte Canon'da olsun. O kameranın hakkını verebilecek misin abi? on iki bit çekip güzel color yapabilecek misin? Sinematik çalışabilecek misin? Nasıl işler çekeceksin? Yani A yedi beş alıp profesyonel ellerde eminim ee, diğer kameraların böyle alıp yeni başlayan insanlardan çok daha iyi sinematik, daha kaliteli görüntü çeken e, kişiler olacaktı ya. Olacaktır, mutlaka olacaktır. Dolayısıyla kamera dediğimiz şey araç. Sizin ne kadar iyi çekebileceğinizi çok büyük oranda e, belirlemeyen bir araç hatta. Hani ben ışığın e, çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Hani kamera alma ışık al diye bir şey, e, bir söz var ya sektörde. Gerçekten öyle yani. Işık daha fazla değerli. Işığınız olursa çok daha kötü kamerada daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Yani deme, demem o ki yeni başlayan bir ellerde ne kadar iyi kamera verirseniz, Alexa verin, Red verin, Venice verin fark etmez. Dünyanın en iyi kamerasını verseniz de o profesyonel e, ellerde olan A yedi beşten çok daha kötü görüntüler, çok daha e, sorunlu, daha e, sinematik olmayan görüntüler çekecektir.
Birinci değinmek istediğim nokta burasıydı. Kısaca aldığınız kameranın hakkını vermeye çalışın. İkinci önemli bir husus da şu, bu çok önemli bir husus. Şimdi biz bu kameraları niye alıyoruz? Aslında para kazanmak için bir şeyler çekip bunu paraya çevirmek için alıyoruz. Doğru mu? Doğru. Yani bunu hobiciler haricinde tartışacak olursak, hobiciler kendi işlerini istedikleri gibi, istedikleri istedikleri kamerada çekebilir. Buna bir sözüm yok ama Türkiye'de yaşıyorsak şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bu gerçeği de bence göz önünde bulundurmak lazım. En azından kendi adıma söyleyeyim. Ben zengin bir ailenin çocuğu değilim yani. Ee, o yüzden benim hayatta kalmam lazım. Kendimi geliştirmem lazım. Kendimi geliştirmek için de para kazanmam lazım. Daha yeni ekipmanlar almam lazım. Daha iyisini almam lazım. Ya da yap, kendime yatırım yapmam lazım. Daha iyi eğitim almam lazım. Ya da vesaire vesaire. Çok da uzatmaya gerek yok. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman ben görüyorum ki setlerin yüzde yetmiş beşi sekseni Sony kameralarıyla çekilen setler. Mesela şu anda ben de bir setteyim. T R T'ye bir program çekiyoruz. Buradaki kameralar Sony F X altı. F X üç de var, A yedi üç de var. Türkiye'de böyle bir gerçek varken, yani kameraların büyük çoğunluğu Sony iken gidip Sony'den başka kamera almak şöyle bir dezavantajı ortaya çıkarıyor. Örneğin mesela benim F X üçüm var. Ben buraya geldiğimde ekstra bir kamera istediklerinde veya lens istediklerinde ben kendi kameramı ve lensimi buraya koy, şey yapıp getirip kullanabiliyorum. Çünkü meşleyebiliyoruz yani. Dolayısıyla ben buradan e, gelir elde edebiliyorum. Kullandığım lensler bu sete uyumlu. Kullandığım kamera bu sete uyumlu olduğu için ben kamerayı paraya çevirebiliyorum. Dolayısıyla daha iyi veya daha yeni ekipmanlar alabiliyorum ya da daha fazla bu sektörde ayakta kalabiliyorum. Bir iki sene önce bir tane klip çekmiştik. Bu klibi çekerken de stüdyoda Sony'nin Venice kamerasını kullanmıştık. Emin olun e, o klipte e, ekstra kullandığımız bir kamera daha vardı. Böyle akşam gece sahnesi araba içi. Küçük diye Sony F X üç kullandık. Yani Venice'in yanında F X üç kullanabiliyoruz. Kullandık da yani sorun oldu mu? Yok, hiçbir sorun olmadı. Gayet de okey oldu yani. Dolayısıyla Sony Venice'in yanında bile F X üç kullanabiliyorken, yani o kamerayı kullanabiliyorken Nikon veya Canon kullanmadık orada yani, ya da farklı bir kamera. Ha, bu marka eleştirisi değil, bu Türkiye'nin gerçeği. Şu anda Sony'nin yerine Canon olsaydı aynı şekilde Türkiye'de fazla kullanılan, ben Canon alırdım. Fuji olsaydı Fuji alırdım. Nikon olsaydı Nikon alırdım. Fark etmez. Bazı gerçekleri göz önünde bulundurmak lazım. Ee, para kazanmak istiyorsanız şu anda Türkiye'de dediğim gibi Sony almaya biraz mahkumuz. Evet, pahalı mı? Pahalı.
Fiyatını hak ediyor mu? Kameralar bence teknik özellik bakımından fiyatını hak etmiyor ama para kazanmaya geldiğiniz zaman dediğim gibi Türkiye'de birçok e, set Sony olduğu için yani bu aktüel işlerden belgesel işlerine, program işlerine, aklına işte e, film işlerine, aklınıza ne gelirse Sony çok çok ağırlıklı kullanıldığı için Sony kameraların daha fazla para kazandırma potansiyeli e, var tabii ki. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Bu arada nasıl buldunuz manzarayı? Çok güzel manzara değil mi? Hava biraz soğuk olsa da bir de ben motora geldim, biraz hafif üşüdüm. O yüzden <laughs> hafif titriyorum içten içe. Dediğim gibi bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi Sony'yi biraz yerdik de evet yani baktığın zaman fiyatına göre kötü kameralar. Yani kötü değil, kötü değil ama teknik olarak daha az özelliği olan kameralar diyelim. Mesela şu anda Sony'nin F X üçünü kıyaslayacaksak bu F X üç dört beş sene önce çıkan kamera. beş sene oldu diye hatırlıyorum ben. Gerçekten bence hala çok iyi. Mesela gece on iki bin sekiz yüzde e, Base Asas on iki bin sekiz yüz. Gece bence hala Sony'nin e, performansı e, diğerlerinden çok daha üstün. Netleme konusunda çok başarılı. E, G-Master lensler çok kaliteli, çok güzel. E, özellikle ikinci serisi çok öneririm. Ayrıca Sony'nin bir ekosistemi var. Çok fazla aksesuar takabiliyorsunuz kameralarına. Bunlar çok önemli özellikler. Hatta Sony kameralarda işte Tamron, Sigma ve diğer üreticiler için e, bir sürü lens seçeneğiniz var yani. İstediğiniz kadar lens takabiliyorsunuz. Geleceğim. İki dakika oradayım. Bir sürü lens seçebiliyorsunuz. Mesela G-Master paranız mı yetmiyor? Yarı fiyatına Tamron alın. Yarı fiyatına Sigma alın. Hiç fark etmez. Sony o lens çeşitliliği anlamında bence çok avantajlı. Yani bunu değerlendirmek lazım. Ki bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla Sony'nin de aslında öne çıkan özellikleri güzel ve gayet iyi. Profesyonel ellerde çok güzel sonuçlar çıkarabileceğiniz bir kamera aslında. Benim kısaca değinmek istediğim konular bunlardı. Eleştirmek yerine biraz da Türkiye'nin gerçeklerini açıkladığım ve bu konuya farklı bir bakış açısı getirdiğimi düşündüğüm bir video oldu. Siz de bu videonun altına yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yazarsanız çok iyi olur. Ben de merak ediyorum bu yeni çıkan kamera hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız hangi kamerayı alırsınız? Sizin beklentiniz neydi? Neyi karşılamadı? Bunları bence yorumlarda tartışalım. Benim söylediklerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Sen sizce e, yanlış mı düşünüyorum, doğru mu düşünüyorum? Bu konular hakkında da tartışalım. Dolayısıyla bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle güzel bir manzarada, Boğaz manzarasında güzel bir e, video oldu diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yönetmenim, bir el sallar mısınız kameraya? <laughs> Güzel drone uçurduk. O görüntüleri de koyayım böyle yönetmenimle beraber. Güzel oldu.
Beraber güzel dronlar uçurduk, evet.
Aynen abi.